Hani gerçekten aklım almıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir savcısı, hem de görevde olan bir cumhuriyet savcısı restoranda otururken boğazı kesilerek öldürülüyor. O yüzden de soruyorum. Bu ülkede sıradan bir vatandaşın zaten güvenliği yerlerde sürünüyor. Bu konuda her birinizin aynı fikirde olduğunu düşünüyorum da yargıyı temsil eden, devletin en kritik noktalarından birinde duran bir savcı nasıl oluyor da korunamıyor veya korunmak istenmiyor? Nasıl oluyor da en basit anlamıyla güvende olmuyor? Bakın dostlar, bugün konuşacağımız mesele bir kavgadan ibaret olmayacak. Mesele iki kişi tartıştı, tartışma büyüdü diyerek geçiştirilecek bir olay hiç değil. Çünkü bu olayda öldürülen kişi sadece vatandaş değil, savcı. Yani devleti temsil eden, kararlarıyla insanların kaderini etkileyen bir makam. Ve hak verirsiniz ki normal şartlarda bu kişilerin güvenliği en üst seviyede tutulması gerekirken insanların gözünün önünde hayatını kaybediyor. O yüzden de aslına bakarsanız bu yalnızca bir cinayet değil. Devletin caydırıcılığının, otoritesinin sorgulanmasına sebep olan büyük bir rezalet. Çünkü düşünsene abi, Türkiye Cumhuriyet Başsavcılığına bağlı bir savcı bir restoranda hiçbir güvenlik olmadan oturabiliyor. Ve yıllardır sabıkalı, şiddeti geçmiş olan birisi gelip onu bıçaklayabiliyor. Bu nasıl bir zafiyettir ya? Kaldı ki devletin en kritik unsurlarından birini bile koruyamıyorsan hangi yüzle çıkıp da günün sonunda vatandaşına sizi koruyacağız diye vaat verebileceksin ki? İşte beni asıl sarsan nokta da bu. Çünkü bir savcının hayatı bu kadar kolay alınabiliyorsa o zaman bu ülkede hiçbirimizin güvenliği yok. Ve bunu bir kere daha görmüş olduk. Ha yeter mi? Yetmez. Çünkü olayın üzerinden daha saatler geçmeden, ayrıntılar bile tam netleşmeden sosyal medyada bir anda kişisel husumet diye başlıklar atıldı. Sanki sıradan bir mahalle kavgasıymış gibi olay örtülmeye çalışıldı. Bakın özellikle bunlar resmen olayın ağırlığını küçültmek, gerçeği perdelemekten başka hiçbir şey değildir. Çünkü buradaki esas soru şu: bir cumhuriyet savcısı nasıl bu kadar savunmasız kalabiliyor veya bırakılabiliyor? Neyse, aranızda konuyu bilmeyenler için adım adım ilerlemek istiyorum. Çünkü dediğim gibi burada sadece bir anlık kavga yok. Bu işin geçmişi var. Dostlar, Yeşiloba Et Mangal isimli bir işletme var. Mustafa Can isimli on dokuz yaşında bir genç bundan yaklaşık iki yıl öncesinde burada garson olarak çalışıyor. İşin ortaklarından birisi de Cumhuriyet Başsavcısı Ercan Kayhan. İddiaya göre bu süreçte Mustafa ile aralarında ciddi gerilimler yaşanıyor. Özellikle olaylardan sonra Mustafa'nın ifadesine baktım mesela. Kendi iddiasına göre Ercan Kayhan'ın defalarca kendisini dövdüğünü, ekstra olarak alacaklı olduğunu, parasının tam ödenmediğini, alacağını istediği zaman da kendisini işten kovduğunu söylüyor. Yani toparlayacak olursam katilin ifadesine göre ortada kişisel bir hesaplaşma iddiası varmış. Sonrasında özellikle bu katilin birazcık sabıkasını araştırdım. Kadına şiddet, ısrarlı takip, konut dokunulmazlığını ihlal. üç ayrı büyük suçtan kaydı var dostlar. Hatta bir süre, çok kısa bir süre cezaevinde de yatmış. Yani zaten bu kadar problemli bir geçmişi var. Bir de elini kolunu sallayarak dışarıda geziyor. Neyse, yirmi sekiz Ağustos akşamı saat dokuz on civarlarında Mustafa işletmeye gidiyor. Öncesinde diğer ortak olan Bilal Bilgin'le birazcık konuşuyor. İddialara göre alacağını istiyor. O sırada da Cumhuriyet Savcısı olan Ercan Kayhan içeri giriyor. Ve yine katilin iddiasına göre savcı çık git buradan diyerek Mustafa'yı itiyor. Haliyle aralarında itişme başlıyor. Masanın üzerinde duran bir bıçağa ikisi de aynı anda uzanıyor. Bıçak Mustafa'nın eline geçince önce savcının karnına sallıyor, isabet etmiyor. Sonrasında dışarıya taşınan arbedede kendimi savunma içgüdüsüyle diyerek savcının boğazını bıçağı saplıyor. Dediğim gibi şu anda bu anlattıklarım birer iddiadan ibaret. Ancak dürüst olmak gerekirse ben sabıkası bu kadar kabarık birinin doğru söylediğine inanmıyorum. O yüzden kamera kayıtlarını bekleyip göreceğiz. Ve dostlar tabii ki olayların ardından savcı Ercan Kayhan olay yerinde hayatını kaybediyor. Katil zanlısı Mustafa Cansa kısa sürede yakalanıyor. Gözaltına alınıyor ve ifadesinde de az önce anlatmış olduğum gibi amacım öldürmek değildi, panikle yaptığım gibisinden açıklamalarda bulunuyor. O yüzden diyorum ya zaten ben katile inanmıyorum ama işin ilginç tarafı şu. Defalarca suç işlemiş birisi sabıkalı, cezaevinden çıkmış, elini kolunu sallayarak ortalıkta geziniyor. Ve en sonundaysa bir cumhuriyet savcısının hayatını alıyor. Şimdi normal şartlarda devletin mantığı şudur. Savcı, hakim, vali gibi kritik görevler korunur. Çünkü biliyorsunuz bunlar sadece kendi canlarının değil, adaletin ve devletin gücünü temsil eder. Ama gel gör ki Cumhuriyet Savcısı Ercan Kayhan tek başına, korumasız bir şekilde oturuyor, geziyor. Ve yıllardır sabıkalı, şiddet geçmişi olan birisi gelip rahat bir şekilde adamın boğazını kesebiliyor. İşte o yüzden dedim ya bugün konuşacağımız konu kişisel bir husumetten fazlası diye. Çünkü dostlar bu sadece iki kişi arasındaki bir kavga değil. Burada devletin, adalet mekanizmasının caydırıcılığı sorgulanıyor. Eğer Cumhuriyet Savcısı bile bu kadar kolay hedef olabiliyorsa sıradan vatandaşın güvenliği zaten hiç yok demektir. Sizi koruyacağız diyorsunuz ama daha kendi savcınızı bile koruyamıyorsunuz. Ve daha da acısı olaydan sonra yapılan açıklamalara bakıyorsun. Kişisel husumet deyip işin üstünü örtmeye çalışıyorlar ya oğlum, gerçekten şaka gibi. Ya mesele husumet falan değil. Mesele şu. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir savcı hiçbir güvenlik olmadan sabıkalı birinin elinde ölüp gidebiliyorsa burada kişisel husumeti osunu busunu değil, devleti sorgulamak zorundayız. Abi onu geçiyorum, olayın sıcaklığı bile geçmeden daha soruşturma yeni başlamış, detaylar netleşmemiş. A K P'li Fuat Uğur mesela kalkıp diyor ki bu cinayet Özgür Özel'in açıklamalarının sonucudur. Yani bildiğim bir savcının ölümünü siyasi hesaplaşmaya malzeme yapıyorlar. Şimdi ben soruyorum, netleşmedi ama katilin ifadesi ortada. Yıllar öncesinden süren bir husumetten bahsediyor. Hatta iki yıl öncesinde çekilmiş fotoğrafları var. Yani bu olayda nasıl Özgür Özel'in eleştirisiyle bağ kurdunuz onu anlamış değilim. Ama tabii ki asıl meselelerine suçu failden, devletten, güvenlik zafiyetinden uzaklaştırıp muhalefete hedef göstermek. İşte dostlar bu noktada da işin rengi değişiyor. Çünkü burada konuşmamız gereken asıl mesele şuydu. Bir cumhuriyet savcısı nasıl korunamaz? Devletin en kritik görevlerinden birini yapan kişi nasıl bu kadar kolay bir hedef haline gelir? Ama biz bunu konuşmak yerine ne konuşuyoruz? Özgür Özel yüzünden kişisel husumetler gibi manipülasyonları. Beni en çok yaralayan şey de dürüst olmak gerekirse bu. Özgür Özel'i seversiniz sevmezsiniz, bahsettiğim şey o değil. Zaten ne demek istediğimi anlamışsınızdır ama gerçekler ortada. Bir savcı korumasız dışarıdaydı ve öldürüldü. Bu olayın sorumlusu sabıkalı bir adam ve onu dışarı tutan sistemdir. Ama bunu konuşacağımıza her zaman olduğu gibi politik tartışmalarla meseleyi sulandırıyoruz. Muhtemelen günün sonunda şunu düşünmek için bir yakınınızın hayatını kaybetmesi gerekiyor. Ulan bu ülkede kim güvende sorusundan bahsediyorum. O yüzden tekrardan diyorum, bu olay sadece bir cinayet değil, devletin kendi otoritesini bile koruyamadığının güncel bir göstergesi.